Of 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 of. Nefis kokuyor ya. Ne bu böyle?
Makarna.
Yalancı.
Demek başka yemek bildiğime inanmıyorsun sen. Hepsinden zorla yedireceğim sana, zorla.
Senin elinden zehir olsa yerim ben.
Çık dışarı hadi, üstün kokacak.
<sighs> Ya ne var işte, seni seyretmek istiyorum.
Ya ne yemekmiş, hala hazırlanamadı ya. Hadi kızım acıktık.
Hazır, bir dakika.
Heyecanlandırma kızı.
Acıktık ya.
Buyurun.
Rahatsız olma çocuğum, otur.
Yok canım. Ne demek? <laughs> Beni de mutfaktan attılar. Ayak altına dolaşma dedi Menekşe.
Menekşe'ye de bak.
Ya iki günde ne hale geldik nineciğim.
Daha karşı kıyıdan aldın geldin galiba ekmeği.
Yürüdüm biraz.
Ver keseyim.
Sağ ol.
Hadi yavaş yavaş oturun sofraya.
Biz hızlı hızlı otursak acıktık vallahi.
Buyurun o zaman.
Hadi. Buyurun.
Geç çocuğum geç.
Geç.
Ellerine sağlık Menekşe. Hepsini bu kadar kısa zamanda nasıl yaptın sen?
Ya nasılmış? Hadi bir de tadına bak bakalım.
Bakalım.
Aman dikkat et Halil.
Hı? Hı.
Çok fenasınız siz ya.
<laughs> Şaka şaka. Eline sağlık canım. Çok güzel olmuş. Ah, ben çok şanslı bir adamım. Çok.
Hadi hadi güzel, vallahi güzel ye.
Aşk olsun, yiyorum zaten. Ellerine sağlık Menekşe.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Müsaade eder misin nine? Hı?
Zıkkım için.
<laughs> İçiyoruz zaten. Halil.
Abi bana verme.
Kadir.
Hı?
Hı. Dur de.
Hı.
Lale.
Yok, su içiyorum ben.
Ara sıra karaciğeri dinlendirmek lazım tabii. Şaka yaptım ya.
Sen şimdi bana güvenmiyor musun?
Güveniyorum ama bu mesele fazla uzadı. O kadının etrafında olmasına tahammül edemiyorum.
Artık ben de tahammül edemiyorum.
Artık.
Menekşe, hep Zeynep yüzünden tartıştığımızı farkında mısın?
Neden acaba?
Neden?
Halil, o kadın senin yatağına girdi. Bütün geceyi senin yanında geçirdi. Hiçbir şey hatırlamamış olmana inanmak zor olsa da.
Bir dakika ya, sen hala inanmıyor musun bana?
Ya tamam bir şey olmadı dedim, ben de kabul ettim.
Ama inanmadın. Öyle değil mi?
Ben gördüğüm manzaranın etkisindeyim hala. İkiniz de yarı çıplak kapıda. Hala o resim gözümün önünden gitmiyor.
Benim de seni gelinlikle Mustafa'nın yanında gördüğüm resim gözümün önünden gitmiyor. Bak ben sana yalan söylemedim Menekşe. Ama sen bana yalan söyledin. Memlekete gideceğim dedin, o adamla evlendin. Bana daha önce söylemiş olsaydın, bana yalan söylememiş olsaydın, her şey bambaşka olabilirdi.
Sen neler biriktirmişsin içinde.
Ben biriktirmedim. Bir kere daha açtım bu konuyu sana. Sana inandım ben. Ama sen bana hala inanmıyorsun. Ya neyse ben gideyim, hadi girmeyeyim içeri artık. Kalma sen de burada. İyi geceler, yemek için teşekkürler.
Halil.
Menekşe. Gir içeri, üşüme.
Halil.
Halil nerede?
Gitti.
Aa, neden?
Bunlar da bir öyle bir böyle. Haklarında hayırlısı.
İyice yüz buldu da ondan. Bağım haklı valla. İstanbul yaramadı.
İyi geceler. Ben müsaadenizle yatıyorum.
İyi geceler yavrum.
Allah rahatlık versin.
Size de.
İyi geceler, ben de yatıyorum şimdi.
Yarın sabah erkenden emniyete gideceğiz biliyorsunuz değil mi?
Tabii tabii. Erken kalkarım ben. Aa, pardon, odada olduğunu bilmiyordum.
Gel gel.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Yok bir şey.
Halil'le mi tartıştınız yoksa? Ufak tefek şeyler için üzmeyin birbirinizi. İnsanlar bir parça mutluluğu yakalamak için ne fedakarlıklar yapıyor bir bilsen. Siz birbirinizi bulmuşsunuz işte. Böyle temiz bir aşkı yok yere hırpalamayın sakın.
Bu gönül sana tutkun, sözlerin yine suskun. Ne olursa olsun artık sessizlikten korkuyorum. Bir aradayken ayrıyız, her şeye rağmen dayanmalıyım.
Efendim canım.
Seni çok seviyorum Halil. Sana güveniyorum. Sana hep inandım. İnanıyorum da.
Bir tanem ağlama ne olur.
Senden hiç ümidimi kesmedim.
Kırdım seni, özür dilerim.
Kırıldım. Evet. Daha doğrusu böyle olduğumuz zamanlarda yaşam enerjim gidiyor. Yani sen benim yaşama sebebimsin Menekşe.
Canım, geçti değil mi? Artık kızgın değilsin bana.
Yarın bir an önce görebilmek için sabırsızlanıyorum. Şimdiden özledim seni.
Dön gel hemen, bizimkiler de seni sordular.
Olmaz artık. Yarın görüşürüz, tamam mı Menekşem? Gelir seni alırım işlemler için.
Tamam canım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Gel.
Tamam mı?
Barıştık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.